Artık yaşlar emekliye ayrılsın. Gençleri bıraksınlar ülkeyi. Ülke battı batıyor zaten.
Ülke kaldı mı ki zaten?
Ekonomiyi soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyoruz?
Eksi 1500. O kadar, başka şey.
Sorumlusu kim abi?
Ekonomi mi kalmış
Sorumlusu kim?
Ben.
kardeşim? Ekonomi mi kalmış? Hangi ekonomiden bahsediyorsun? 4700 lira maaş alıyorum, güvenliyim, tamam mı? Gece çalışıyorum, gece çalışıyorum. Gündüz buna bakmak için ben gece çalışıyorum. Gündüz de ben geliyorum, ben bu karnımda ben o tarafa bu tarafa yatıyorum ki çocuğuma bakayım. Devlete gidiyorum, diyorum ki bunu kreşe vereyim, ben gündüz çalışayım. Çocuğumu göremiyorum ha. Diyor ki git eşinden boşan, sonra gel senin çocuğunu ben alırım. Ağladım, elim kolum titriyor, yok diyor ben alamam. Boşanman lazım ki alayım. Devletten pandemide 1000 lira istedim hani bir destek için. 3 sene geçse araştıracağım diyor. Benim neyimi araştırıyorsun? Bir şeyim yok ki üstüme. 4700 ile ev kirası veriyorum ben. Faturaları ödüyorum. Karnımızda çocuğun bezi, üstü başı. 2 çocuğum var. Ben 13 yaşında çocuğum var, okul okutuyorum. Sence bir defa gidip de herhangi bir marketten bir şey alında 1,5 milyar tutuyor. 1,5 milyar tutuyor. Düşün benim hesapladığında oradan buradan 8-9 milyar benim masrafım oluyor abi. Aldığım ne? 4700. Şimdi ben ne yapayım? Yok başımda kimse de yok. Kimsem de yok. Bir akrabam bile yok burada. Şimdi bu devlet bana bu çocuğa bakamıyorsa ben ne yapayım bu devleti? Yönetemiyor demek ki. Ya yönetirsin bir dönem iki dönem almış böyle kendi malı gibi ölüyoruz açlıktan ya. Açlıktan ölüyoruz, gerçekten ölüyoruz. Bu çocuk oradan geliyor diyor ki anne bana bir tane top alır mısın küçük? Sana yemin ederim o taraftan döndürüp getiriyorum topu görmesin diye. Ben bunu alamıyorsam niye yaşıyorum? Bir top ne ya? Geliyorlar tuzu kuru olan diyor ki yok işte devlet böyle öyle nankörsünüz. Ne nankörü? Ne nankör ya? Çocuk git götürmüşüm ben bugün dedim ki git ekmek al gel. Diyor ki anne bir tane el idare edelim ya.
Bir tane idare edemiyorlar ya.
İki ekmek diyor ki 10 lira.
Allah kahretsin.
10 lira iki ekmek diyor.
Ortalıkta
Hakikaten çok kötü bir dönemde, çok kötü bir durumda, güvenilecek kimse yok ve hakikaten yasaklardan boğuluyoruz. Ne bir toplantı yapılabiliyor, ne bir
ben çocuk.
Dur abi.
Göndereceksin amca.
Ki
Abla bu şartlarda çocukların geleceği ne olacak peki?
Ama ülke düzelt geri çağıracağız yani.
hiçbir şey gelecek falan yok ki. Gelecek yok, çocuğumu okutamıyorum, ne geleceği. Okula gönderemiyorum, cebine harçlık veremiyorum. Az mı gitsin gelsin? Vallahi yemin ederim okutamıyorum, gönderemiyorum, harçlık cebine koyamıyorum. Nereden koyayım?
Bu kadının suçu ne? Yani onun gibilerin suçu ne?
Bu ülkede yaşamak, bu ülkede yaşamak.
Onun gibilerin suçu ne? Niye biz bunları yaşamak zorundayız?
Düzen.
Hayır, onu demiyorum.
Bu düzen geçmişten beri bu düzen, geçmişten
Biz bunları neden yaşamak zorundayız? Neden böyle olmak zorundayız yani?
Ya günkü bir devlet gör ne hale kalmışız ya.
beri bu düzen hep zenginlerden yana
Böyle miydik
Evet.
olmuş.
10 sene önce bu böyle değildi.
Aynen. 10 seneyi bırak.
10 sene önce de değil.
3 sene önce, 2-3 sene önce değildik yani.
Yalancı bahardı 10 sene belki de. Yalancı bahardı, boş ver.
Hayır, hayır, hayır.
Ya onlara şey olsun yani.
Yok işte hastane diyorlar.
Biz şu anın planı olduk.
Diyorlar ki hastane kuyruklarını görmediniz mi?
Şu anın planı olduk. 20 senedir şu an planın içindeyiz.
Ne hastanesi? Ben gidip ya bir tane ultrasyon randevusunu 6 aydır bekliyorum, alamıyorum ya. Hangi hastane? Hangi sıraya diziliyorsun böyle, yine geri geliyorsun, doktor yok. Özele de paramız yok bizim.
Doktorlar da kaçıyor artık yurt dışına.
Hangi hastanesi? Domatesin kilosu olmuş kaç lira? Bir domates alıp ben çocuklarıma domates ya. Domates büyük bir şey değil.
Araba fiyatına.
Nedir ya? Ne yiyelim, ne içelim? Sonra konuşurken de diyorlar ki konuşuyor. Al şimdi ülkenin hali, ben çocuklara hangi geleceği sağlayayım? Oğlum diyor okumayacağım anne, okuyup ne yapacağım? Okunanlar atanamıyor. Zaten boşu boşuna diyor yani ben gideyim çalışayım.
Yurt dışına gider ama.
Çocuğa diyecek bir şey yok, oku diyemiyorum.
Niye? Okuyun, yurt dışına gidin.
Öyle yapacağım ama burada hani
Diyemiyorum.
Gitmesi çok zor.
ülkemde kalmak,
Onu da zorlaştırmışlar.
Gitmesi çok zor.
ülkemde
Vizeyi alamıyoruz.
Nasıl gidelim?
kalmak var.
Kaç aydır zor aldık ha.
Gidemiyoruz.
Çocuğun birini gönderdim.
Yok abi, ülkede kalıp da ülkede faydalı olması daha iyi bizim için abi.
İyi, güzel bir parti kazansın, geleceğiz Millet İttifakı kazanınca.
Ülkeyi bırakıp niye gidelim ya?
Hepsini çağıracağım.
Bu gençleri kaçmasına izin
Niye ülkemizi bırakıp gidelim?
Araplara mı
vermememiz lazım.
Gidenler
Çocuk Boğaziçi'nde okuyor, ona bile yurt dışına git diyoruz.
bırakacaksınız ülkeyi?
ülke dolu, ülke dolu.
İşim de var benim ha.
Ülkeyi siz kurtarmaya bakın.
Suriyeli, Afgan ne olur. Bir tane kardeşim, bir tane eve sitede çalışıyorum, tamam mı?
Ülkeyi kendiniz bırakmayın. Araplara bırakmayın ülkeyi.
Satıyorlar.
Acından niye öleceksin ya?
Yabancılara satıyorlar, Afganlara, onlara, bunlara satıyorlar, onları vatandaş yapıyorlar.
Akıl var, mantık var. Oy vermeyeceksin. Oy vermeyeceksin, insan gibi yaşayacaksın.
Bu kadar mı bizim topraklarımız ucuz?
Oy verirsen böyle gelirsin.
Bu kadar ucuz mu yani?
Bir çuval kömüre oy verirsen, bir çuval kömüre, bir çuval kömüre.
Gelip herkes yerleşip toprak alabiliyor. Yok böyle ya, bu vatandaşlık bu kadar kolay bir şey mi?
Bak kadıncağız neler anlatıyor.
Ben karşıya geçiyorum.
Dinleyin, dinleyin.
Karşıya geçiyorum, Türkçe konuşan bulamıyorum artık.
Yok, doğru söylüyor.
Ülkemizde yabancı olduk ya.
Doğru söylüyor.
Korkarak geziyoruz.
Araplar gitsin.
Sorsana kaç para almışlar bunlar?
Ben mi?
Kanalda kaç para almışlar?
Kim, ben mi?
Kaç para aldın abi?
Kanaldan kaç para aldınız kanaldan?
Ben kanaldan mı?
Biz mi kaç para? Şimdi geldim lan, ne kanalı?
AK Parti kanaldan ne alacağız?
Kanaldan kaç para aldınız?
Sen konuşma lan, hadi yürü git. Yürü git.
Saçmalamayın,
Terbiyesiz. Kanaldan kaç para aldınız?
Şimdi geldik.
Ayıptır, günahtır ya.
Kanalmış.
Kanaldan. Senin gibilerin yüzünden bu memleket bu hale geldi.
Abi.
Bankadan mı geliyorsun?
Abi. Abi lütfen. Bakar mısın abi?
Memleketi yediniz, bitirdiniz.
Bankadan gelmiş.
Şerefsiz.
Utanmazlar, kanaldan para
Bankadan
Şerefsiz.
almışlar.
Bunlar yüzünden.
Ne parası alacağız?
Bunlar yüzünden. Bu memleket bunların yüzünden gel.
Üç laf çıkar cep telefonunu.
Bu kadın her şeyi doğru söylüyor.
Kaç para aldın?
Nasıl he ya?
Bu kadıncağız her
Başkanın geldi
Al telefon.
şeyi doğru söylüyor.
cevap vardı.
2 senedir ben ödüyor diye bitiremedim. Hala da ödüyorum.
Ben de mağdurum, ben de mağdurum.
Niye ödeyeyim ya?
Ben de mağdurum.
Para aldım.
Ben de mağdurum.
Görüyorsun.
Hayat çok pahalı. Bu ne böyle?
Kanaldan kaç para aldınız diyor şeref.
He.
Teşekkür ederim, çok sağ ol abi.
Tuzu kuru pezevengin, affedersin benim ağzım bozduruyor.
Hayat hayat. Kime güveneceğimizi şaşırdık.
Kadın neler söylüyor bak görüyorsun değil mi?
Alıyor, hazır alıyor parayı AKP'den güzelce.
Kadıncağız neler söylüyor. Bu memleketi sattılar, Araplara sattı şerefsizler. Bak böyle diyorum.
Ya bir tane rezidansta bir tane Türk yok.
Şerefsizler Araplara sattılar.
Hepsi yabancı.
Ablacığım ben biliyorum. Bak ben de olmam Üsküdarlıyım, bana anlatma.
1000 tane daire var, hepsi yabancı.
Ben her şeyi biliyorum. Sen rahat ol. Gitsinler bir çuval kömüre oy versin salaklar.
Ben bir artı bir evi veriyorlar ne bileyim 1,5 trilyona.
Bak ne oldu?
Ben nasıl ev alayım?
Ablacığım daha ne zaman dediler? Bir ay önce gemiler geliyor, yağ getiriyor dediler. Yağ fiyatları düştü mü?
He. Yok düşmez, bitti.
Düştü mü? Hep yalan, hep yalan. Daha bu millet et bulamayacak. Et bulamayacak. Et bulamayacak. Gıda bulamayacak.
Yok abi bulamıyoruz.
Bak bu gençlerin yazık günah. Benim yaşım 60. Bak bu çocukların geleceğini oynadılar.
Gidiyoruz kanaldan. Diyor ki kanaldan para alıyor.
Şerefsiz kalkmış diyor ki kaç para cebinde para var arkadaşım?
İki sefer tavuk yiyorum. Yok, yok.
Yok değil mi?
Yok.
Ya, ha bak adamcağız, çocukcağız cüzdan gösteriyor.
Ülkenin başındakilere diyorum ki yeter artık.
Millet, bu salak milletimiz daha halk ekmek kuyruğu beklesin.
Yani bir şey.
Bu İmamoğlu var ya, ekmeği bile vermesin bunlara. Bunlara ekmek de bile vermesin. Akıllansınlar artık.
Yani bu benim düşüncem, bu daha iyi günlerimiz.
Tabii.
Ya şimdi bu Afganlar doldu. Özbek, Suriyeli, Pakistanlı. Ya bir ülkeye bu kadar gelinmesi kolay olmaması lazım.
Bunların da ne yaptığı belli değil.
Heh.
Orospuluk yapıyorlar.
O kadar kötü.
Orospulukla geçiniyorlar burada.
Ya bir de şunu söyleyeceğim son bir dakika.
Senden benden iyi.
Teşekkür ederim. Dur abi.
Biz vatandaşız.
Nasıl alternatifi yok ya?
Lütfen. Lütfen.
Allah.
Bak küfür
Şimdi bir dakika.
Bir dakika.
konuşma lütfen.
Biraz uslu,
He.
Bundan önce insanlar yok muydu?
Ha
He?
yaşınıza göre uslubuyla konuşun bir.
uslubunu biraz, evet aynen.
İki gel buraya gel birader.
Bak bu ülkenin muhalefet sorunu var
Bak bir dakika bak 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 bak.
Makarnacı.
kardeşim. Bu ülkenin muhalefet.
Koalisyon hükümeti kötü müydü?
Efendim?
Bir dakika bir dakika.
Koalisyon hükümeti kötü müydü? Bundan bin katı iyiydi be.
Ama o koalisyon hükümeti şimdi olsaydı ne olurdu?
Kaçma kaçma kaçma.
Niye kaçıyorsun? Ne olurdu o zaman?
Ama güzel bir tarafımız var. İnşallah altılı masa gelir, Kandil devreye girecek, bizi yönetir, kafanı yorma.
Vallahi. Heh.
Kandil geliyor, Kandil, haberiniz olsun.
Heh.
Makarnacı sen de gel buraya.
Evet.
Yazıklar olsun deme, sana yazıklar olsun. Kimsenin oyuna, özgürlüğüne karışamazsın.
Evet.
Yazıklar olsun oy verin diyorsun, sana yazıklar olsun.
Bana yazıklar olsun.
Ben veriyorsun belki makarnaya verdim, sana ne?
Doğru söylüyorsun.
Yani.
Terbiyesiz herif, ortaya konuşma.
Ya alternatif yok kardeşim.
Kişiliğini andır.
Alternatif bulun o zaman.
O zaman makarna satılmış kendisi.
Hayır gerçek konuşmuyorsun
Ben
Burada
baba.
kalkıp
AK Parti'ye oy verenler var. Satılmış mı?
kanaldan
Satılmış kendisi. Yapma ya.
Satılmış. Ne olacak?
Ne olacak?
Ya sen kaç yaşındasın kardeşim?
Terbiyesiz.
22 yaşındayım.
Niye sen bir şey bilmiyorsun?
Yok
Ya ne
bir şey
biliyorum.
anlar ya?
bilmiyorsun.
Ben her şeyi duyuyorum.
Vallahi
Ben her şeyi duyuyorum.
Bunlar biliyor.
Ben her şeyi biliyorum.
Kanal ne dedi? Kanaldan dedi sana para versin.
Size bir şey söyleyeyim.
muhalefet yok ya.
Ne işi yok?
Nasıl? Alternatif yok ya.
İktidar var mı?
Allah.
İktidar var tabii,
İktidar var mı da
Polisi arıyorum burada, bak insanları provoke ediyorsunuz,
niye yok? Niye yok?
Aynen öyle.
birbirine düşüyor.
Evet.
Ben şu an polisi arıyorum.
İstediğini ara kardeşim.
Provoke.
Sen provoke ediyorsun.
Tamam mı?
Benim işim bu.
Hayır, ben arıyorum.
Adam millet
İşim bu ama millet birbirine düşüyor.
Benim işim bu. Ben vergi ödüyorum. Ben vergi ödüyorum. Bak sen hangi partisi bir?
Vergiyle ne alaka?
Ben vergimi ödüyorum.
Ya ne alaka?
Ben şirketim.
Kardeşim.
Bak ben millete sorun sunuyorum.
Tamam ben ama bak milleti kardeş.
Abi de dinliyorum, hangi parti olsa dinliyorum. Provokatör etme.
Dengesiz konuşuyorlar ama.
Şikayet, ben de sana şikayetçi olayım adliyede. Bak benim işimi engelliyorsun.
Ben ne engelleyeceğim seni? Polis arayacağım.
Engelliyorsun adliyede avukat beyle görüşüyorsun.
Vatandaş olarak ben görevimi yetkili mercilere.
Beni şu an engelliyorsun ama bak.
Tamam. Tamam.